Harbiden özür dileyecekmiş gibi karşısına çıkacağım. Silahımı çekeceğim. Allah ya bana verir ya ona.
Abi harbi indirirsin ama oradan çıkamazsın.
Siz ne güne duruyorsunuz Remzi? Dışarıda kalabalık olacaksınız. Ben Harbi'yi indirdikten sonra sıka sıka içeri girip beni çıkaracaksınız.
Abi Ece Hanım.
Ece'yi yemeğe davet edip başka yere göndereceğim. Evde olmayacak.
Abi sen amcasını indirince Ece Hanım bir daha yüzüne bakar mı?
Bu alemin bir kuralı vardır. Eğer bir adamı götürürsen arkasında kalana sahip çıkarsın.
Remzi dışarı. Ben ne zaman öldüm İskender?
Estağfurullah baba.
Sen beni ne zaman gömdün İskender?
Baba sinirlisin. Otur sakin sakin konuşalım. Ben yanlış bir şey yapmadım.
O zaman durum daha vahim İskender. Ben en azından hatanı anlamışsındır diye düşünmüştüm.
Anlat anlayayım baba. Nerede hata yaptım ben?
Sana kim çöktü?
Babamın ayağına gidip tepeme çıkardığı artist.
O zaman kurşunu ona sıkacaksın. Eşine, dostuna, akrabasına değil.
Nasıl sıkacağım? Adam babamla oturup çay içen adam. Ama sıra ona da gelecek.
Sen hiçbir şeyin sırasını bilemedin İskender. Eğer bir adam kalkıp sana racon kesiyorsa ya kafasını keseceksin ya da sesini keseceksin. Sen ne yapıyorsun? Öfkene yenildin. Bir çakal gibi adamın etinden parça koparmanın peşine düştün.
Aslandan üreyen çakal olmaz. Ben ne olduğumu biliyorum. Kimden olduğumu da biliyorum. Sen oğlunun ne olduğunu biliyor musun baba?
Ben senin de düşmanlarımızın da kaç kilo çektiğini biliyorum. Sen bilmiyorsun evladım. Senin böyle bir çılgınlık yapacağının harbi farkında değil midir sanıyorsun? Ha? O senin gibi kaç kişinin ciğerini yedi. Haberin var mı? Ne yapacaktın? Hı?
Özür diler gibi, aman diler gibi karşısına mı çıkacaktı?
Aynen öyle.
Eğer bu kapıdan içeri girersen, Harbi'nin karşısına sadece kellen gider. Benim böyle saçma sapan nedenlerle kaybedecek evladım yok.
Bana işlerin başına geç dedin. Ben de geçtim. Benim tarzım bu. İskender Tatar'dan Ahmet Tatar olmasını bekleme.
Madem adın İskender, soyadın Tatar, o zaman ikisinden birinin hakkını versen yeter. O zaman karşında ne Harbi kalır, ne de Ömer.